Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir eve taşındık. Yani ev dekorı <laughs> neyse konuşamadım. Evimizi değiştirdik diyeyim ben size. Havalar da bayağı bir soğudu arkadaşlar, neyse. Evimizi değiştirdik, yani şöyle bir küçük bir ev aldık. Doğrusu ben ve kardeşlerim yaşıyor bu evde, neyse. Bu arada hava soğuk olduğu için ben bunu giyiyorum. Hava çok soğuk çünkü gerçekten. Bakar mısınız? <laughs> Abla soğuk. Evet, soğuk ablacığım. Neyse arkadaşlar, ben videomuza döneceğim. Videomuzun amacı arkadaşlar, bugün yeni bir eve geçtik. Ve çocuklara, yani Zeynep ve Ela'ya hediye alınmış. Onları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi onları gidip çağıracağım. Bakalım nasılmış. Kapıda şu an bir sürü kişi var. Onları bekliyorum. Bu niye çalıyor böyle? Kafa atayım onu. Hadi gelin, hediye zamanı. Yuhuu! Zaman budur. Yuhuu! Gelin hadi. Gel Ela, gel Zeynep. Tüm hediyeler burada. Wow. Evet, wow. Ciddiyim, wow. Ben kapıyı açıyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk kızım.
Hoş bulduk Zehra abla. Yani hala. Hala diyorum bir.
Hoş geldiniz. Gerçekten şaşırdım. Ne? Her çok kişi gelmişsiniz ya. Tabii bu kadar çok hediye. Anne, neden ağlıyorsun? Bugünleri de mi görecektik? Koskocaman kız oldum be. Anne, ağlamana gerek yok gerçekten ya. Kızım, bu mutluluk gözyaşları, mutluluk, sen anlamazsın. Tamam anne. Daha zaten evin birçok yeri daha yapılmadı, görüyor musun? Anahtar alacağız zaten evimiz için, oraya da gideceğiz. Tamam, öyle olsun. Vay be kızım. Vay be. Ya baba, şımartmayın beni, utanıyorum.
Hala hala hala, çok güzel bir evin var. Hala, gerçekten çok güzel evin. Keşke babam da gelseydi ama onun işleri var.
Evet, babanın işleri var bir tane.
Hadi gelin. Sen niye bu kadar çok ince giymişsin? Hava çok soğuk.
Hala bilmiyorum vallahi, ben böyle giyiniyorum.
Tamam bir tanem. Hediyeleri açmaya başlayalım o zaman. Ay çok heyecanlıyım. Ben de. Ben de heyecanlıyım. Ciddiyim. Ne almışsınız sen çocuklara? İki tane çocuk alt üstü.
O iki tane çocuk bizim için çok değerli. Ay <laughs> hadi çabuk.
Tamam o zaman başlayalım o zaman. Ne yapabiliriz? Bak gel sen istersen siz açın. İkiniz. Sen burada dur. Kardeşine de baktır, tamam mı? Ben de şöyle bakayım nasıl neler almışsınız merak ediyorum. Hadi kızım açın açın birinciden. Aynen açmaya başlayın.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Benim hediyemi görecekler mi? Görürler ya.
Bence de. Ben aldım, bundan başlıyorum.
Ne? Bir tane bez getirmiş abla.
Wow, bez yani kardeşim kullanırsın bezi ya.
Ben bunu beğenmedim.
Neden beğenmiyorsun bakayım benim hediyemi?
Bir şey mi aldın baba?
Ben aldım tabii bez size. Ne giyeceksiniz siz altınız kirlendiğinizde?
Aslında da seni çok güzelmiş. Kusura bakma, özür dilerim.
<laughs> Şey değil.
No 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 no.
Evet sıra sende.
No no çocuğum.
Wow! Wow, ciddiyim, bir tane oyuncak mı çıkmış Ela'ya?
Bana ne? Bana neden o çıkmıyor?
Evet, benim aldığım oyuncak çıktı. Sen mi aldın?
Ben aldım tabii ki de. Huhu.
Kızma bak, sen ne sıran?
Tamam. Ben sakinim. Ben de buradan alacağım.
Rengarenkli. <gasps> Wow abla şuna bak. Lego çıktı, Lego. Ya Lego çıktı, hadi sen de koy onu oraya.
No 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 no. Wow, yuhu.
Evet bez çıktı bak, o hiç alamıyor.
Tamam ben de açacağım. Emzik çıktı abla, çok güzel.
Emziği ben aldım sana.
Çok güzel.
Beğendim, ne sevindim.
No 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 no. Bu.
Wow. Bu benim olsun. Çok güzel. Hı? Hayaf çok inatçısın, hadi aç sen de. Hı. Bak o da onun oldu. İkiniz de emzik aldınız. Bunu kime versem acaba? Çoktan var.
Bakalım. Gel bakalım sen.
Geleyim hala.
Al bunu da sen al, çok güzel.
Teşekkür ederim hala. Bende var, bende de var. Bende yoktu, teşekkür ederim halacığım.
Bir şey değil bir tane. Bak ikinizde de oldu. Şimdi susun usluca. Bu hediyeleriniz de zaten çok güzel yani. Oyuncak falan da var.
Evet, evet. Ne yana?
Şimdi kimde? Bak sen açtın, şimdi sen de buradan açmak istiyorsun değil mi? <gasps> Wow, ciddi mi güzel şey.
Ben de açacağım. Bu var bende de. Wow, bana da oyuncak çıktı abla bak.
Seninkisi de çok güzel kardeşim. Hadi devam edin bakalım.
Wow!
Bu kıyafetler ikinizin de aslında, neyse. Kalsın bu da.
Ben de ablacığım. Şapka mı? Şapka çıktı abla, bir şuraya bakar mısın?
Evet, son da senin.
Hmm.
Bez çıktı. Ciddiyim, bu hediyeler çok güzeller. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani bu kadar çok hediyeyi neden aldığınızı bile bilmiyorum. Sen koskocaman bir kız oldun arkadaşım. Yani bu hediyeler sana layık. Ve biz o kızları çok seviyoruz. Aynen çok seviyoruz ya. Lafı bile olmaz. <laughs> Çok teşekkür ederim. O zaman olduğuna göre biz de gidelim. Siz yerleştirin. Aynen. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Her şeyi de yerleştirdik artık ya. Bitti bence. Aynen bitmiş. Bunu da kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.